Huzurun olduğu yer Kuzu Yayla'dan. Ben Lütfü Usta. 2006'dan beri burada gönüllü olarak hizmet sevenlerime hizmet veriyorum. Sakinliği sağlıyorum. Buralarda gelen misafirler huzur bulsun. Silah attırmıyorum, çöpleri bıraktırmıyorum, çöplerini topluyorum. Ya buranın doğal güzelliğini görün diye, yaşayın diye. Yazın serin oluyor, kışın dersen kar güzel alıyor ve yazı kışı ayrı bir güzel, sonbaharı ayrı, ilkbaharı ayrı güzel. Buraya çıkan insanlar bir huzur buluyor, rahatlıyor, stres atıyor. Yani doğayla iç içesiniz. Bir günde her ortamı yaşayabiliyorsunuz yani. Bir günde 4 mevsim yaşayabiliyorsunuz. Buranın güneşi de, her şeyin anlatmama gerek yok. Gelip görmeniz lazım, yaşamanız lazım. Büyük şehirlerden kaçıp İstanbul, bütün İstanbul hep burada. Yani beton armalardan kaçıyor insanlar. Doğada, Kartepe'de huzur bulmaya geliyor. Buraya gelin, hayatınızı, huzurunuzu bulun. Doğru diyorsun, canım sıkılmıyor mu? Sıkıldığı günler oluyor ama ben onu kafama takmıyorum. Çünkü ben burada kendimi o şeylere vermediğimden yaşayabiliyorum. Her şeyi kafama takarsam canım sıkılacak yahut da malzemem bitecek. Karda 4-5 gün mahsur kalıyorum. Yine de ben hiçbir şeyi kafama takmıyorum ve öyle yaşamaya çalışıyorum. Ve doğaya adamışım kendimi, buraya adamışım. Buraya gelenler genellikle İstanbul'dan geliyorlar. Buraya gelmek isteyen de önce Maşukiye'ye gelecekler. Maşukiye'den yukarı Kartepe'ye çıkacaklar. Burası zirvenin olduğu yer, doğanın, huzurun olduğu yer. Ben herkese yardımcı oluyorum. Kıvanç da geldi, ENES Batur da geldi, REYNMAN de geldi. Yani Oktay'ı da, Kenan'ı da geliyor herkes. Temel'i de. Yani herkes mutlu, huzurlu buralarda. Şu anda 1 metreye geçkin kar var. Bu sene az kar yağdı. Yani ilk 15 senedir buradayım. İlk defa yılbaşını karsız girdim. Yani yılbaşında kar yağmadı ilk defa. Ve bu sene kar banyosu yapmadım pandemi dönemi dolayısıyla. Bu seneyi böyle bir pandemi atlatırız. Hepimiz sağlıklı, huzur diliyorum herkese böyle. İnşallah sağlık olsun. Ben alışmışım buranın doğasına. Kısa kollu da geziyorum. Mont da giyiyorum. Yani kalın giymeyi sevmiyorum. Genellikle. Yani hasta olduğumu hatırlamıyorum yani grip olduğumu. Yani burası güzel, ayrı bir güzel bir şey. Huzurun olduğu yerden Lütfü Usta. Burası böyle işte. Huzur. En önemlisi huzur ve sağlık. İşte şu anda kamp yasağımız olduğundan dolayı kamp yapmaya, çadır kurmaya insanlarımız gelemiyor. Ona üzülüyorum.
İnşallah açılır kamp çadır olayımızda. Huzur bunlarda. Doğayı koruyalım. En önemlisi çöplerimizi bırakmayalım. Pislik, silah atmayalım. Ve insanlara saygı duyalım herkese. Burada yine herhangi bir başını sıkıştığı vakit elimizden gelen yardımcılığı yapıyoruz, oluyoruz. Bu kadar benden sevgiler, saygılar, huzurun olduğu yerden. Burada bir gönüllü olarak Lütfü Usta bekliyor.